BIST 100 endeksi nihayet şeytanın bacağını kırdı. 21 Ağustos Perşembe günü %1.61 değer artışı ile 11.313.90 puandan günü tamamladı. Yani 11.250 geçen sene 2024 Temmuz ayında gördüğümüz tarihi zirveyi kırdı, geçti ve onun üzerinde bir kapanış gerçekleştirdi. Bunda Bank of America üzerinden yapılan alımlarda etkili oldu. Çünkü çok ciddi bir alım yaptı. En çok net alım yapan aracı kurum oldu Bank of America. 4,5 milyar liralık net alım yaptı. Bir günde 4,5 milyar lira gibi çok ciddi bir net alım vardı. Gelin şöyle bir bakalım en çok hangi hisseleri almışlar Bank of America müşterileri. İşçi birinci sırada 924 milyon 49 bin 467 lira. BİM ikinci sırada 716 milyon 200 bin 151. Yapı Kredi Bankası üçüncü sırada 690 milyon 242 bin 436 lira. Çan 2 Termik 403 milyon 314 bin 804 lira. Tüpraş 344 milyon 222 bin 226 liralık net alım olmuş. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda 242 milyon 810 bin 680 liralık net alım var. Koza Altın İşletmeleri Kozal hissesinde 240 milyon 561 bin 610 liralık net alım var. Sabancı Holding'de 216 milyon 859 bin 452 liralık net alım var. Ereğli Demirçelik'te 202 milyon 324 bin 649 liralık net alım olmuş. Gübretaş'ta 199 milyon 558 bin 772 liralık net alım olmuş. 21 Ağustos Perşembe günü Bank of America üzerinden yapılan işlemlerde 21 Ağustos Perşembe günü BIST 100 endeksi tarihi bir kapanış yaptı ve Bank of America'nın 4,5 milyar liralık net alımı oldu sadece bir günde.